Evet çocuklar, denememizin ikinci bölümüyle karşı karşıyayız. İkinci bölümümüzde, ilk bölümde daha doğrusu 4 sorudan bahsetmiştik. İkinci bölümde 5. sorudan devam ediyoruz. Buddies diye bir WhatsApp grubu var ve bu grup içerisinde Judy ile Cindy arasında bir diyalog söz konusu. We can understand from the dialogue that Alex gibi bir soru gelmiş. Hi girls, what's up? Judy, we are fine. What about you? How about you? Great, thanks. I'm going to the library to borrow some books. Really, what type of books do you enjoy reading? I love travel and detective books, but I can't stand fantasy books. Judy, are you kidding? They are awesome. Twilight is an amazing fantasy book. I highly recommend you to read it. What about you, Cindy? Well, I prefer science fiction to realistic books. To me, they are really terrific. Burada Alex ile konuşuyor. Burada dikkat etmemiz gereken neyi sevdiğine dair bir şey çıkacakmış gibi geliyor arkadaşımızın. Thinks fantasy books are impressive. Şimdi burada arkadaşımız fantasy books'ları beğenmediğini söylüyor. Yeşil olan bölümler arkadaşımızın cümleleri. Katlanamadığını söylüyor. A şıkkı gidiyor. Enjoys learning about new places. Yeni yerler keşfetmeyi, yeni yerler hakkında bilgi edinmeyi seviyormuş. Bunu söyleyebiliriz. Prefers detective books to travel books. Travel book'larla ilgili bir şey çıkmamıştı. Detective book'ları seviyor. Travel book'ları da seviyor. Her ikisini de seviyor bu arada arkadaşımız. Birini birine tercih edeceğini söyleyemiyoruz burada. C şıkkı gidiyor. Is on the way to the bookstore. Kitap mağazasına doğru gidiyor. Kitapçıya doğru gidiyor. Yolu üzerinde. Burada onu söyleyemiyor. Library'e yani kütüphaneye gittiğini söylüyor. Bu sebeple enjoys learning about new places burada travel book'larla eşleştiğini söyleyebiliriz. Yeni yerler hakkında bilgi almayı, öğrenmeyi seven bir arkadaşımız. Bu sebeple cevabımız Bursa seçeneği arkadaşlar. Altıncı soruyla devam ediyoruz. What do you say? Burada you say ile ilgili bir soru çıkmış. Yani bir durum verilecek ve biz bu durum karşısında ne söylememiz gerekiyor? Bu sebeple yeşil ile verilen bölümü iyi algılamamız ve ona yönelik bir cevabı seçmemiz gerekiyor çocuklar.
One of your friends invites you to watch a movie on Sunday evening, but you have another plan. Refuse the offer by giving a reason. Arkadaşlarımızdan biri bizi pazar akşamı film izlemeye davet ediyor. Fakat bizim başka bir planımız var. Bir neden göstererek teklifi reddetmemiz gerekiyor. Biz bunu nasıl söyleyebiliriz? Neden vermemiz lazım ama. Thanks for your invitation but I can't come. Evet, reddediyor, doğru ama bir neden yok içerisinde. Bu sebeple bunu eliyoruz. I'd love to but I'm going to join a party. İsterdim fakat bir partiye katılacağım. İşte bir neden söz konusu burada. Bu seçeneğini koyalım cebimize. Why not? I have nothing better to do. Neden olmasın? Yapacak başka hiç iyi bir şeyim yok. Daha iyi bir şeyim yok. Burada kabul ediyor refusing. Biz reddetmemiz lazım. Accepting. Bizim refusing etmemiz gerekiyor. C'ye gitti. I have a plan but I can't refuse this offer. Bir planım var fakat bu teklifi reddedemem. Burada da kabul ediyor. Bizim reddetmemiz lazım. Bu sebeple cevabımızın Bursa olması lazım. Hem reddediyor hem de bir neden belirtiyor çocuklar burada. I'm going to join a party diyerek. Cevabımız B seçeneği. Yedinci soruyla devam ediyoruz çocuklar. Which of the following steps does not match with the one of the pictures above? Yukarıdaki resimlerle eşleşmeyecek bir soruyu soruyoruz burada arkadaşlar. Mark organizes a workshop on cooking and he likes talking about traditional dishes. Here are some pictures of his latest recipe. Mark bir atölyeye katılıyor yemek pişirme üzerine organize ediyor. Ve geleneksel yemekler hakkında konuşmayı da bayılan bir arkadaşımız. Ve en sonki tarifinin resimleri söz konusuymuş. Bakalım. Fry the vegetables for 5 minutes in the pan. Tavada 5 dakika boyunca sebzeleri kızartın. Bunu veren şık 3. resim. Sebzeler var ve bir tencere var. Bir tava. Burada ne yapıyor arkadaşımız? Pişiriyor. A seçeneğini eşleştirebiliyoruz. Put some oil into the pan. Tavaya biraz yağ dökün. Bunu veren şık ikinci resimimiz. Dikkat edersek yağ var arkadaşımızın elinde. Eledik. Whisk the eggs and flour in a bowl. Yumurtaları çırpın ve bir kaba, bir kaseye yumurtaları ve unu bir kasede çırpın. Bunu veren bir şık göremiyorum. Kalsın cebimizde. Chop all the vegetables to fry them well. Sebzeleri iyi pişirmek amacıyla bütün sebzeleri ne yapın? Kesin. Birinci resimde dikkat edersek biber, domates bunların hepsini kesmiş. Demek ki bu da birinci resimde eşleşiyor ama C seçeneği hakkında bizim bir bilgimiz yok arkadaşlar. Bu sebeple cevabımızı C seçeneği olarak belirleyebiliriz.
Evet çocuklar, denememizin 3 soruluk bölümünü bitirdik. Yani ikinci bölümünde sonuna geldik. Üçüncü ve son bölümümüzde denememizi konuşacağız, bitireceğiz. Sorularımızın hepsini konuşmuş olacağız. Üçüncü bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.